Atatürk.
Kıymetli Ataşehirliler, değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü. Ben masanın etrafında oturan bütün Ataşehir'de yerel basını temsil eden gazeteci arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum davetimize bizi kırmayıp katıldıkları için. Zor şartlarda çalışıyor gazeteci arkadaşlarımız. Ama şunu herkes bilmeli ki dünyada, Türkiye'de, Ataşehir'de, saniyede, dakikada birçok olay gerçekleşiyor. Ama gazeteci dostlarımız olmazsa herhalde bu haberlerden kimsenin haberi olmayacak.
Haberi olsun.
Onun için tarihsel olarak da baktığımızda dünden bugüne çok önemli bir iş yapıyor arkadaşlarımız. Emek veriyorlar. Biz de Ataşehir Belediyesi olarak Basın Yayın Halkla İlişkiler Müdürlüğümüzün kıymetli personelleriyle birlikte sizleri kahvaltıda ağırlayalım istedik. Hem çalışan gazeteciler gününüzü kutlayalım, hem de bu vesileyle biraraya gelmek istedik. Ataşehir'de yaptığımız işleri anlatalım. Yeni yıla iki bin yirmi beşe başka bir motivasyonla girelim. Bir yandan da şunu çok sık dile getiriyoruz. Bütün dertler iki bin yirmi dörtte kalsın. iki bin yirmi beş Türkiye'miz için çok güzel bir yıl olsun. Emeklisi, genci, kadını, işçisi mutlu olsun, huzurlu olsun, refah içinde yaşasın. Biz de elimizden geldiğince Ataşehir Belediyesi olarak Ataşehir'deki vatandaşlarımıza katkı sunalım, projelerimizi hayata geçirelim istiyoruz. Bu noktada katılım sağladığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum. on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Aynı zamanda da daha başka vesilelerle biraraya gelelim. Yılda sadece on Ocak'ta biraraya gelmiyoruz biz gazeteci arkadaşlarımızla. Elimizden geldiğince göreve geldiğimiz günden bu yana onlarla sohbet etmeye çalışıyoruz. Hem bireysel röportajlarla hem de çeşitli vesilelerle yapmış olduğumuz toplantılarla. Bu iki bin yirmi beş yılının ilk toplantısı ol-, olacak ama son toplantısı olmayacak. Yine sık sık biraraya geliyor olacağız. Sorularınız varsa cevaplamak isterim büyük bir mutlulukla.
Sayın Başkan, halle ilgili bir gelişme var galiba. Sosyal medyada paylaştığınız.
Halle ilgili durum, Ataşehirli dostlarımızın tabii uzun zamandır merak ettiği konularımız da var. Bunu bazen basın yoluyla da dile getiriyorlar. Ben de e, cevaplamaya çalışıyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim. on yedi mahallemizde farklı projelerimiz var, farklı sorunlar var. Hepsine çalışma arkadaşlarımızla birlikte eğiliyoruz. Ama hal meselesi bütün Ataşehir'in çok önemsediği bir konu. Sadece Ataşehir değil, büyük bir bölgeyi etkiliyor. Kadıköy'ünden Ümraniye'sine, Üsküdar'ına, Maltepe'sine bir bölgeyi etkileyen bir mesele. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu da bu konuda çok hassas. Ataşehir ziyaretlerinin hepsinde haldeki durumu yakından takip ediyor. Sizlerle de paylaşmıştık. Yakın zamanda ben de halin Tuzla'daki son halini gidip yerinde gördüm. Oradaki projeyi yapan arkadaşlarla konuştum. yüzde doksan oranında bir ilerleme sağlanmıştı. Hedef iki bin yirmi beş yılı içinde halin taşınması. Tabii bir yandan da yürüyen bir prosedür var. Halcı arkadaşların oraya taşınmasıyla ilgili. O da kendi içinde yürütülüyor. Ee, öngörümüz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aldığımız geri bildirimler, e, bu yılın ortasından sonra halin taşınacağıyla ilgili. Biz de büyük bir heyecanla bekliyoruz. Çünkü bizim de enerjimizi belediye olarak işte temizlik işleri personellerimizin, çalışma arkadaşlarımızın ciddi enerjisini alan bir iş. Aynı zamanda Ataşehir trafiğinin yoğunluğunu artıran bir bölge. Bundan kaynaklı olarak taşındıktan sonra da Ataşehirlerin hızlıca beklediği hal alanının bir yeşil alana dönüşebilme süreci var. Bunları da yakından takip ediyor olacağız. Ama işler iyi gidiyor o tarafta. Hem modern bir hal binasına kavuşuyor İstanbul Anadolu yakası uluslararası standartlarda Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun katkılarıyla, hem de Ataşehir'deki trafik yoğunluğunu arttıran hal alanı taşınıyor. Taşınan alanda da yüksek yoğunluklu bir inşaat yerine yeşil alanların yoğun olduğu, belediye hizmet alanlarının olduğu bir proje olacağıyla ilgili de çalışmalar yürütülüyor.
Hal esnafının bir direnci söz konusu mu taşınma ile ilgili?
Yani her değişime küçük dirençler olur ama sonuçta milyarlarca liralık bir yatırım yapılmış Tuzla'da, dile kolay. Ee, ve gerçekten İstanbul'a yakışır uluslararası standartlarda bir tesis yapılmış. Yükleme, boşaltma anlamında, oradaki yerel anlamda. Burası artık sıkışmış elli küsür yıllık bir alan. Ondan kaynaklı olarak da oluşmuş ciddi zorluklar var. Baktığınız zaman bu halin dışına taşmış durumda işler. Bundan kaynaklı olarak da bence hal esnafının da bu konuda mutlu olacağını düşünüyorum. Çünkü orada yerleri belli olacak, güzel dükkanları olacak. Ben yerinde de gördüm, her şey düşünülmüş.
Teşekkür ederim.
Başkanım, finans merkezinin e, açılışına çok fazla bir zaman kalmadı.
Tabii metro çalışmaları bir yandan devam ederken sürekli olarak metroların açıldığını söylüyor ama yüzeysel anlamda baktığımız zaman halen inşaat halinde duruyor. Son durum nedir?
E, Dudullu Bostancı hattımız uzun zamandır çalışıyor biliyorsunuz. Orada e, düzenlemeler sürüyor, yerüstü düzenlemeleri. İşte Bakkalköy istasyonu bitti. İçerenköy istasyonundaki çalışmalar sürüyor. Firmanın işlerini bitirmesi bekleniyor. Ataşehirlerin merakla beklediği bir konu olduğu için buradan ona değinmek isterim. Biz Atatürk Kütüphanesi'nde kaba inşaatımızı bitirmiş durumdayız. Bu ay içinde teslim alıyor olacağız. İnce işlerini de e, siparişlerini verdik, mobilyalarını, diğer işlerini. Orada müze ile ilgili de çalışmalarımız sürüyor. Bir danışma kurulumuz var. Çok hassas bir çalışma yürütüyorlar. Ee, önümüzdeki eğitim yılına yetiştirmeyi düşünüyoruz. Eğitim dönemine daha doğrusu. Yıl dersek yanlış anlayabilir arkadaşlar. Ee, Şubat ayı e, sonrasında artık e, açılabilir hale getireceğimizi düşünüyoruz. Meydan düzenlemesiyle birlikte. Müze işi bizi orada biraz geciktiriyor. Yoksa biz belediye olarak e, kendi çalışmalarımızı bitirmiş durumdayız. Yine e, vatandaşların büyük bir heyecanla beklediği bu e, Ümraniye Göztepe Ataşehir hattı var. Orada da geçen haftalarda Ekrem Başkan Ataşehir'de birlikte bir değerlendirme yaptık. Biliyorsunuz orayı devraldığımızda biz bir kilometre sadece çalışma yapılmıştı. Totalinde otuz üç kilometre çalışma şu an bitmiş durumda. Tüneller anlamında söylüyorum. Ee, istasyonların da mesela Ataşehir istasyonu yüzde seksen beşi tamamlanmış seviyede. Bazı istasyonlar yüzde doksan ama ortalamada ciddi bir seviyeye gelmiş durumda. Sorun ne, niye biraz daha gecikiyor diye sorarsanız E B R D'den yani Avrupa Kalkınma Bankası'ndan çeşitli krediler alınmış durumda.
Işık kalktı.
Fakat onay bekliyor. Eğer onay gelirse krediye o e, sadece bakanın onayı, yani Sayın Maliye Bakanımız bir imza atarsa parası hazır ve bu yıl içinde bitmiş olacak.
Onay derken merkezi hükümetten değil mi?
Ama gecikme sebebi tamamen biraz önce konuştuğumuz mali konular ve e, geciken e, imzalar. E, bu arada tabii her halükarda e, çalışma sürüyor çünkü finans merkezi metrosu şu an çok verimli bir hat görünmese de finans merkezi bittikten sonra yaratacağı ihtiyaçlar seviyesi de önemli ama dile kolay, yanlış bilmiyorsam altı yüz milyon dolar ya da euroluk bir yatırımın parçası. O da ciddi bir rakam. Bunun büyük kısmını da hatta hepsini de İstanbul Belediyesi Ekrem İmamoğlu sırtlandı. Onun için bu krediler çözülürse hızlıca sonuçlanır.
Ben yerinde de metroyu denetlediğim için, istasyonlarını gördüğüm için de söylüyorum. Ee, gerçekten e, yüzde doksana doğru yaklaşmış orada da ilerleme. Aynı zamanda bir müjde de olsun. Ee, bir çalışma yürüttük. Büyükşehir'de buna ikna ettik. Barbaros Mahallesi'ndeki Fenerbahçe Stadı'nın yanındaki durak e, bir park oluyor aynı zamanda. Ve İstanbul'da eşine az rastlanır parklardan biri olacak bir enerji parkına çeviriyoruz orayı. Enerjisa'yla bir protokol yaptık. Enerjisa'nın da genel müdürlüğü oradaydı. Biz katkı sunmak istiyoruz dediler. Orada bir rüzgardan, güneşten, sudan nasıl elektrik üretildiğini, enerji üretildiğini gösteren tematik bir parkı da planladık, protokolünü tamamladık. O meydanda da güzel bir park olacak. Hatta İstanbul'un çeşitli ilçelerinden o parkı gelmeye, görmeye geleceklerini düşünüyoruz. Böyle farklı şekillerle işte güneşi nasıl enerjiye dönüştürülüyor, işte hareket enerjisi nasıl enerjiye dönüşüyor, işte sudan nasıl enerji elde ediliyor gibi böyle güzel bir e, tematik park oluşturduk. Yine tabii bu metronun şöyle de bir avantajı var bize. Yeni Sahra tarafımızda da bir istasyon olacak. Hemen Yeni Sahra durağı olacak. Aynı zamanda Finans Kent durağı da e, eşleşiyor e, bizimle. E, bir metro konusu daha gündemde. Onun da bakanlıktan onayını bekliyoruz. Onun tanıtımını da ben Ataşehirlere özellikle yapmak istiyorum. E, onay geldikten sonra onu da yapacağız. Yeni Doğan Söğütlü Çeşme hattının e, onayı çıkarsa üç durağı Ataşehir'i kesiyor olacak. Ataşehir'in önemli mahallelerini kesiyor olacak. Proje hazırlandı. Bizle haftalarca çalışma yaptı raylı sistemler. Biz nasıl bir metro istediğimizi, neden bu bölgelere istediğimizi Ataşehir'in çapraz olarak kesecek bir hat olduğu için çok faydalı olacağını anlattık. E, makul gördüler, sağ olsunlar. Hayata geçirmek için adım attılar. Biz de çeşitli adımlar atıp beklemedikleri bir şekilde işlerini kolaylaştırdık. Hani metronun işte bir ayağının Örnek Mahallesi'ne çıkmasını planlıyoruz. Örnek Mahallesi'ndeki metronun çıkacağı yeri biz Büyükşehir'le birlikte onlara nasıl organize edeceğimizi anlattık falan. Ee, onun için de eğer e, onay çıkarsa bakanlıktan hızlıca bir tanıtım yapacağız. Bu da bu da dördün, Ataşehir'i kesen dördüncü hat olacak. Kadıköy, Sabiha Gökçen, Dudullu Bostancı, Ümraniye Göztepe ve Yeni Doğan, Doğan Söğütlü Çeşme hattı aslında kısa vadede olmasa da orta vadede Ataşehir'in dört bir yanını kesen hatlar olmuş oldu.
Başkanım, bir diğer önemli sorun ise biliyorsunuz e, bir deprem gerçeğimiz var. Uzmanlar zaten e, bir iki gün öncesinde zaten ciddi açıklamalar yaptı. Ancak e, maalesef müteahhitler girmişler Ataşehir'e. on iki yıldan beridir hiç kimse de ne bir yapı yapıyor ne insanların malıyla ilgili bir girişimde bulunuyor. Ve e, bunun faturası size daha çok patlıyor. Yani belediyenin bu konuda önümüzde engel olduğunu ifade ediyorlar. Bu doğru mudur?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye'de tabii çok genel geçer gündem var. Her gün başka gündemi yaşıyoruz ama bir gerçek gündem var, deprem. Bu hepimizin Bugün sabah biraz böyle erken uyanmıştım. İlk aklıma gelen konulardan biriydi yani. Olası bir İstanbul depremine nasıl hazırlıklı oluruz? Ve nasıl e, aynı zamanda bu sürece e, bir planlamayla e, karşı dururuz? Depreme karşı durma şansımız yok ama hazırlıklı oluruz diyelim. Bu noktada e, dönüşüm çok kıymetli. Biz de hem e, Kiptaş'la çeşitli protokoller hazırladık. Kiptaş uzun zamandır Ataşehir'de proje yapmıyor, proje yapsın istiyoruz. Bunu çabalıyoruz. Yine bahsettiğiniz bölge daha çok Yeni Sahra bölgesi, Barbaros Mahallesi bölgesindeki arkadaşlarımız, vatandaşlarımız haklı olarak mağduriyetler yaşıyorlar. Onlara yönelik neler yapabiliriz'i sahada çalışıyoruz. Biz sizin aracılığınızla da tekrar duyuralım. Orada sürecini başlatmak isteyen bütün e, yatırımcılara, yine bina sahiplerine kapımızı sonuna kadar açmış durumdayız. Eğer biri işlerini zorlaştırıyorsa bana gelsinler. Hiç başka bir yere gitmesinler. Desinler ki başkanım ben şurada şu kadar anlaşmamı yaptım, şartları sağladım, her şey yolunda ama bana zorluk çıkaran biri var desinler, ben o hesabı sorarım. Çünkü öyle bir şey olamaz. Tam tersi biz teşvik ediyoruz. Ne kadar hızlı bu kentsel dönüşüm süreci tamamlanırsa vatandaşlarımız o kadar dayanıklı evlerde otururlar ve sorun yaşamazlar. Öncelikle kafalarını yastığa koydukları zaman rahat bir uyku çekerler. Burası çok önemli. Ee, biz de yakından takip ediyoruz. Bir yandan da Afet İşleri Müdürlüğümüz de deprem olduktan sonra nasıl hazırlıklar yaparız onu planlıyoruz. İşte kent konseyimizle deprem eğitimleri vermeye çalışıyoruz onların toplantılarında. Böyle birçok ayağı da arkadaşlarımız hep birlikte yürütüyorlar. Amacımız Ataşehir'i hazırlıklı hale getirmek. Dediğiniz gibi ekonomik koşulların da etkisiyle on, on bir, on iki yıl önce gelip ben burada her şeyi yaparım diyen yatırımcılar bugün e, geri duruyorlar. Onları da teşvik etmek için çeşitli çalışmalarımız var. Çağırıyoruz, konuşuyoruz. Ben geçenlerde Ataşehir Belediyesi şirketinin de dahil olduğu bir bölgeye kendim gittim. Özellikle gittim ki bizim bu süreci takip ettiğimizi herkes görsün. Bu noktada da vatandaşlarımızla daha da sıkı iletişim halinde oluyor olacağız önümüzdeki süreçte ve bize gelen bütün geri bildirimleri de değerlendiriyor olacağız. Tekrar söylüyorum. Birinci mesele tabii ki zorluk çıkarılıyor mu belediye içinde? Böyle bir şey söz konusu değil. Herhangi bir zorluğa uğrayan olursa da bana gelsin. İkinci mesele de buradaki bütün yatırımcıların artık bahaneyi bırakıp elini taşın altına koyması gerekiyor. Bunun için de biz elimizden geldiğince teşvik eden ve uzlaştırıcı olan olmak için de çabalıyor olacağız. Bir noktayı daha değineyim. Deprem meselesine gelince sadece tabii Yeni Sahra ve Barbaros Mahallesi'ndeki e, vatandaşlarımız değil, Yeni Çamlıca'dan Aşık Veysel, Mustafa Kemal e, bölgesine kadar birçok mahallede vatandaşlarımız Kentsel dönüşüm bekliyor. Planları bekliyorlar. Aşık Veysel Mustafa Kemal Mahallesi'nin beş binlik itirazları önümüzdeki ay Büyükşehir Meclisi'nde görüşülecek. Aynı zamanda binlik planlarımızın da orada gündeme alınacağı söylendi. Bir aksilik olmazsa komisyon çalışmalarında bu ay değerlendiriyor olacağız Mustafa Kemal Aşık Veysel planlarının beş binlik itirazlarını ve binlik çalışmasını. Yine Ferhatpaşa'da çeşitli itirazlar var. O konuda revize çalışmalarını arkadaşlarımız Büyükşehir Belediye'mizde sürdürüyorlar. İçerenköy'de on sekiz uygulamalarımız kaldı. iki yüze yakın parsel var orada on sekiz uygulaması gereken yeşil alanda kalan. O noktada arkadaşlarımız çalışmaları sürdürüyorlar. Söz vermiştik. İnönü Mahallesi'nde on sekiz uygulamalarını yıl sonuna kadar bitireceğiz diye onun ilk aşaması bitti ve itiraz süreci başladı. Yine Bakkalköy ve Kayışdağ İnönü planları aynı şekilde hayata geçti. Yeni Çamlıca'da da planlama sürecini Büyükşehir'le birlikte çalışma arkadaşlarımız yürüyor. Ataşehir'in birçok mahallesinde e, kentsel dönüşüm ihtiyacı var. E, dışarıdan bakıldığında Ataşehir yüksek katlı yeni binalardan mütevellit görünse de masaya yatırıp bir analiz yaptığımızda görüyoruz ki binalarımızın yaklaşık yüzde altmışı iki bin öncesi, yani deprem yönetmeliğinden önce yapılmış ve ciddi riskler barındırıyor. Biz de bu bilinçle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Sayın Başkan, e, imza çoğunluğunu yakalamış e, bazı firmalar var. E, bunların e, yasal prosedürü uygulamaları gerekiyor. Bu anlamda e, sizin konu hakkında bilginiz ya da fikriniz nedir, düşünceniz nedir?
Şöyle, e, öncelikle e, bölgeye göre değişiyor burası. Hani Yeni Sahra bölgesinde revize alanı olduğu için onların zaten yasal hakları var.
Yeni Sahra'yı konuşuyoruz. Evet.
E, bakanlığa başvurup satış için eğer yüzde elliyi geçtikten sonra tabii tabii firm e, ama firma da yapmazsa zaten kendisi işi engelliyordur.
E, firma bunu yapmazsa,
O kendi sonuçta ta, yani o, o, o zaman da
evet, böyle olduğunu düşünürsek, e, burada e, belediye şirketinin de dahil olduğu bir alan oldu. E,
o bizim e, alanda satışa başvurdular. Orada öyle bir sorun yok.
Başkanım,
Buyurun.
Teşekkür ederiz başkanım.
e, öncelikle on Ocak Gazeteciler Günü vesilesiyle bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.